Merhaba arkadaşlar. Bugün okuyacağım masalı ünlü İngiliz oyun yazarı William Shakespeare'in Romeo ve Juliet adlı dünya klasiği olan tiyatro oyunundan sizler için uyarladık. Romeo ve Juliet tüm dünyada pek çok defa sahnelenmiş ve sinemaya uyarlanmış hüzünlü bir aşk masalıdır. Hepiniz hazırsanız başlıyorum. Çok uzun zaman önce uzak diyarlarda Verona adında bir şehirde birbirine yıllardır düşman olan iki aile yaşarmış. Kentin önemli aileleri Montagu ve Capuletler arasında sebebi açıklanamayan ama yıllardır süren bu düşmanlık kentte sürekli kavgalar çıkmasına ve huzurun bozulmasına sebep oluyormuş. Bir gün Verona hükümdarı Prenses Calus her iki aileye de bu duruma son vermezlerse cezalandırılacaklarını bildirmiş. Prensin akrabası olan Paris adlı soylu delikanlıysa Capuletlerin biricik kızı Juliet'ten çok hoşlanıyormuş. Ve Capulet ailesine Juliet'le evlenmek istiyorum diye haber göndermiş. Juliet'in babası kızının evlenmek için henüz çok genç olduğunu, bu teklifi ancak ilerleyen zamanlarda düşünebileceklerini söylemiş. Ancak yine de Paris'i düzenleyecekleri baloya davet etmiş ve kızı Juliet'e de ona nezaketen yakın davranmasını öğütlemiş. Montague'lerin oğlu olan Romeo da düşman oldukları Capulet ailesinin yeğeni Rosalind'den hoşlanıyormuş. Ama Rosalind onun duygularına karşılık vermiyormuş. Bu duruma çok üzülen Romeo, gizlice Capuletlerin balosuna gitmeye ve Rosalind'e olan sevgisini anlatıp onun kalbini kazanmaya karar vermiş. Bu arada Romeo'nun kuzeni onun başka kızlarla tanışıp arkadaşlık etmesi ve Rosalind'i unutması gerektiğini söylüyormuş. Ama yine de çok sevdiği kuzenini kırmamak için Romeo'ya yardım ederek güvenli bir şekilde gizlice baloya gitmesini sağlamış. Balo gecesi Romeo maskesiyle yüzünü gizleyerek Rosalind'i ararken bir kuğu gibi dans eden Juliet'i görmüş ve görür görmez adeta büyülenmiş. Juliet'in zarafetini görünce kargaların arasında adeta bir kumru diye düşünmüş Romeo. Bu ışıl ışıl peri kızı sanki hayatın ışık kaynağı gibi gelmiş ona. Aynı anda Juliet de Romeo'yu fark edip onun bu maskeli, gizemli halinden çok etkilenmiş. Bu sırada Juliet'in kuzeni Tybalt taktığı maskeye rağmen Romeo'yu tanımış. Tam öfkeden deliye dönmüş bir şekilde onun üzerine yürürken Romeo'nun erdemli ve terbiyeli bir genç olduğunu bilen baba Capulet, Tybalt'i kendi evlerinde verdikleri görkemli baloda böyle bir kavga istemediğine dair uyarmış. Tabii Capulet babanın bu uyarısından sonra Tybalt o gece Romeo'ya "Buraya gelmenin hesabını başka bir zaman vereceksin" diyerek tehditler savurmaktan başka bir şey yapamamış.
Bu arada birbirlerinden gözlerini alamayan Romeo ve Juliet, düşman ailelerin çocukları olduklarını öğrenmişler ve çok üzülmüşler. Bu düşmanlığı öğrenmelerine rağmen Juliet dans ederken kulağına "Duamı duy ve hatırla, hatırla ki umudumu kaybetmeyeyim" diye fısıldayan Romeo'ya karşı ilk gördüğü andan itibaren hissettiği tutkudan kendini alamıyormuş. Ve ikisi artık engel olamayacakları çok büyük bir aşkın büyüsüne kapılmışlar. Romeo, balodan sonra bile Capulet'lerin evinden ayrılamamış. Acaba Juliet'i bir kez daha görme şansım olur mu diye bahçede balkonun önünde gizlenmiş beklerken Juliet ay ışığında büyüleyici güzelliğiyle bir melek gibi saçlarını balkondan sarkıtıp kendi kendine konuşmaya başlamış. Romeo'nun orada olduğunu bilmediği halde sanki kalbiyle ona sesleniyormuş. Ah Romeo, Romeo, neden Romeo'sun ki sen? İnkar et babanı, adını reddet. Yapamazsan da daima benim aşkım olmaya söz ver. Söz ver ki ben de artık Capulet olmayayım diye dilekler dilemeye başlamış. Romeo da ona tekrar konuş cennetten gelen kanatlı varlık diye seslenip Juliet gerçekten isterse Romeo olmaktan bile vazgeçebileceğini, ona şefkat ve sevgiyle bakarsa tüm düşmanlık ve güçlükleri aşabileceğini söylemiş. Romeo, buraya gelen yolu bana senin aşkın gösterdi dediğinde heyecandan ve mutluluktan yüzü kızaran Juliet artık aralarındaki aşka ve sevgiye hiçbir şeyin engel olamayacağını anlamış. Sabahın ilk ışıklarıyla birbirlerinden ayrılmak zorunda kalan Romeo ve Juliet, hayatlarını birlikte geçirebilmek arzusuyla evlenmeye karar vermişler. Romeo oradan ayrılır ayrılmaz gözünden uyku akarak rahiple konuşmaya gitmiş. Romeo rahibe adeta yeryüzündeki kanatsız bir melek olan Juliet'le karşılaştığını ve artık gözünün ondan başka birini görmediğini anlatmış. Juliet de dadısına açmış duygularını. Dadının yardımıyla gizlice evden çıkan Juliet, manastırda Romeo ile buluşmuş. Rahip, sürekli kavga halinde olan iki aile arasındaki düşmanlığı bitirecek tek seçeneğin bu evlilik olduğu düşüncesiyle onları hemen orada evlendirivermiş. Ailelerine bu durumu açıklamadan önce bir gece daha bahçede gizlice buluşmaya karar veren Romeo ve Juliet, gece olması için sabırsızlanarak evlerinin yolunu tutmuşlar. Ancak ne yazık ki Romeo'yu tatsız bir sürpriz bekliyormuş.
Romeo, arkadaşı Mercutio ile yürürken yolda Juliet'in kuzeni Tybalt'le karşılaşmış. Tybalt, Romeo'dan balo gecesi yaşananların intikamını almaya kararlıymış. Romeo ise Juliet'in kuzenine olan sevgisini bildiği için Tybalt'le asla kavga etmek istemiyormuş. Ancak Mercutio da Romeo ile Juliet'in birbirlerine aşık olduğunu bilmediği için bu duruma bir anlam veremeyip Tybalt'le düelloya girmiş. Tybalt, Mercutio'ya öldürücü bir darbe vurunca olayın şokuyla durumu kabullenemeyen Romeo da oracıkta Tybalt'in kalbine kılıcını saplayıvermiş. Bu olayı duyan prens, Capulet'lerin de baskısıyla Romeo'nun yakalanmasını ve sürgüne gönderilmesini emretmiş. Romeo kaçıp rahibin manastırına sığınmış. Juliet'i görmeden yaşamanın hiçbir anlamı yokmuş artık Romeo için. Rahip Romeo'ya umutsuzluğa kapılmamasını, mantıklı hareket ederse Juliet'le evlenmelerinin bu düşmanlığa son verebileceğini söylemiş. Evlendiklerini herkese açıklayana kadar da Juliet'le vedalaşıp başka bir şehirde saklanıp bir süre beklemesini önermiş. Romeo o gece gizlice sevgili meleği Juliet'in balkonundan odasına süzülmüş. Birlikte sabaha kadar kaygıyla, endişeyle ama bir yandan da sevgilerinin muhteşem büyüsüyle dolu bir gece geçirmişler. Gece öten bülbülün yerini çabucak sabahı haber veren tarla kuşu almış ve gün aydınlanırken artık Verona sınırları içinde olmaması gereken Romeo oradan ayrılıp başka bir kente doğru yola çıkmış. Sevgili kocasının gidişiyle çok sarsılan Juliet'i de bu evlilikten haberdar olmayan ailesinin kötü sürprizi bekliyormuş. Ne yazık ki Capulet ailesi kararlarını değiştirmiş ve Juliet'i bir an önce Paris'le evlendirmek için hazırlıklara başlamış. Elbette Juliet bu evliliği kesinlikle reddediyormuş. Fakat Juliet'in ailesi düğün hazırlıklarına başlamış ve babası Juliet'e Paris'le evlenmesini adeta emretmiş. Çaresizlik içinde rahibe koşan Juliet ondan bu duruma bir çözüm bulmasını istemiş. Rahip ona sakin olmasını, babasının isteğine razıymış gibi görünmesini söylemiş. Hüzünlü Juliet'i avutup onu Romeo'suna kavuşturacak bir plan yapmış hemen. Bu plana göre Juliet rahibin hazırladığı iksiri içecek, iksirin etkisiyle 42 saat boyunca baygın ve hasta olacakmış. Yüzü ve bedeni buz kesecek, gören herkes onu bu dünyadan göçmüş sanacakmış. Rahip de o uyurken Romeo'ya haber yollayıp gelmesini ve onu kaçırmasını sağlayacak. Böylece Romeo ve Juliet kavuşup gizlice yeni bir hayata başlamış olacakmış.
Juliet planı duyunca önce bir korkuya kapılmış. Ama sonra Romeo'suna kavuşmak için bu maceraya atılmayı kabul etmiş ve iksir dolu küçük şişeyi rahipten almış. Düğün hazırlıkları sürerken Paris'e ve babasına çok iyi davranan Juliet ara sıra vazgeçse de sonunda kaygılarından kurtulup düğün gününden önce iksiri içmiş. Ertesi sabah Juliet'i yatağında derin bir uykuda bulanlar ona ne olduğunu anlayamamışlar. Güzel Juliet bembeyaz olmuş yüzüyle nefessiz yatıyormuş. Daha dün onun zengin ve soylu bir ailede mutlu bir hayatı olacağını düşünerek hayal kuran ailesi, şimdi biricik evlatlarını kaybetmenin acısıyla kızlarının başında gözyaşı döküyormuş. Bilir misiniz? Yazık ki kötü haber tez yayılır. Rahibin yazdığı mektup daha Romeo'ya ulaşamadan, önce Juliet'in evlenme haberi, ardından da hastalanıp sonsuz bir uykuya daldığı haberi ulaşmış Romeo'ya. Romeo inanmak istemiyormuş duyduklarına. Büyük bir acı içinde Verona'ya geri dönmüş. Tek arzusu Juliet'i bir kez olsun görmekmiş. Onu görüp kendini zehirleyecek ve o da sevdiğinin yanında sonsuz bir uykuya dalacakmış. Romeo'yu Juliet'in yanı başında gören Paris bütün şehri ayağa kaldırmış. Romeo hiç düşünmeden Paris'le dövüşüp onu etkisiz hale getirmiş. Ardından bir melek gibi görünen biricik Juliet'ini son kez öpüp bir eczacıdan aldığı zehri içmiş ve onun yanında sonsuz bir uykuya dalmış. Rahip Romeo'ya mektubunun ulaşmadığını öğrenince hemen Juliet'i yatırdıkları odaya koşmuş. Romeo da Juliet'in yanı başında nefessiz yatıyormuş. Rahip bunun nasıl olduğunu anlamaya çalışırken Juliet uyanmış ve yanında elindeki zehir şişesiyle yatan Romeo'yu görmüş. Rahip durumu anlayıp Juliet'i hayatta kalması için ikna etmeye çalışsa da sevdiğinin ardından çok acı çeken Juliet, Romeo'sunun hançerini göğsüne saplayıp o anda dünyaya veda edivermiş. Bu hüzünlü hikayenin sonunda bütün yaşananları bilen tek kişi olan rahip, Romeo ve Juliet'in ailelerine tüm olanları bir bir anlatmış. İki ailede anlamsız bir kavga uğruna evlatlarını boşu boşuna kaybetmenin acısıyla yıllardır süren düşmanlıklarına son vermişler. Romeo ile Juliet, kim bilir belki de şimdi gökyüzünde mutludurlar diye kendilerini teselli etmeye çalışarak hüzün dolu bir hayat yaşamışlar. Romeo ve Juliet'in düşmanlıkları bile ortadan kaldıran hüzün dolu sevgileri ise dilden dile söylenip günümüze dek ulaşarak en çok anlatılan masallardan biri olmuş.